Buradan Atatürk'ün hanımının mezarından çıktıktan sonra bu tarafa dönüyoruz. Burada da bir polis özel harekat kadın şehidimiz var. Onu da kısaca anlatayım. Evet. Sümbül Hak'tan Yıldız Özkan, Sivas doğumlu. İlkokul ve ortaokul Sivas'ta okuduktan sonra İstanbul'a geliyor. İstanbul'da liseyi okuyor. Yine üniversiteyi Biruni Üniversitesi'nde okuduktan sonra fizyolog oluyor. Yani fizik tedavici ama o polis olmak istiyor. Polis Özel Harekat'ın beş yüz kadın memur alımını duyunca başvuru yapıyor. Başvurusu sonuçlandıktan sonra altı ay eğitim gördükten sonra görevine başlıyor. Sonra e, arkadaş ortamında eşi Astsubay Mustafa Özkan'la tanışıp evleniyorlar. altı Şubat iki bin yirmi üç depreminde on bir ilde olan depremde Diyarbakır'daki evlerinde eşi Mustafa Özkan'la birlikte depreme yakalanıp göçük altında kalıp vefat ediyorlar. Sümbül Hak'tan Yıldız Özkan göçükten çıkarılıp buraya gelip defnediliyor. Eşi Mustafa Yıldız Mustafa Özkan da ondan sonra o defnedildikten sonra göçük altından çıkarılıp memleketi Balıkesir'de toprağa veriliyor. Allah rahmet eylesin. Allah şehadetlerini kabul eylesin. Bizleri de şefaatlerine nail eylesin. Evet, Sivaslı Polis Özel Harekat Sümbül Hak'tan Yıldız Özkan. Allah rahmet eylesin. Aynı yerde arkadaşlar, Edirne Kapı durağında indikten sonra on beş Temmuz şehitliğine girip sağ tarafa dönüyorsunuz. Merdivenlerden inip dümdüz yürüyorsunuz. Atatürk'ün hanımıyla, mezarıyla karşı karşıya.